Merhaba sevgili öğrencilerim, sizlere anlatacağım konu enfeksiyon hastalıkları dersinden trikomoniyazis dediğimiz bir parazit hastalığı. Kadınlarda vajen ve rahim ağzında, erkekte üretra ve prostatta enfeksiyona neden olan, üregenital sistemde yaşayan kamçılı protozoa grubu parazitlerin neden olduğu bir hastalıktır. Tekrar tekrar ediyorum. Kadınlarda vajen ve rahim ağzında, erkekte üretra ve prostatta enfeksiyona neden olan, üregenital sistemde yaşayan kamçılı protozoa grubu parazitlerin neden olduğu bir hastalıktır. Etken ve bulaşma yolları. Etken Trichomonas vaginalis adlı kamçılı bir protozoon, yani tek hücreli bir parazittir. Kist formu yoktur. on on beş mikron boyunda ve beş ile on beş mikron eninde ve armut şeklindedir. Hızlı hareket eder. Dış zarı yumuşak olduğundan şekil değişiklikleri gösterebilir. Yalancı ayak çıkartabilir. Uzunluğuna ikiye bölünerek çoğalır, kuruluğa ve güneş ışığına dirençsizdir. Peki kuluçka süresi, yani parazitin vücuda girip insan vücuduna girdikten sonraki hastalandırma süreci dört ile yirmi sekiz gündür. Bulaşma, hastalığın başlıca bulaşma yolu cinsel temastır. Tuvaletlerden, doğum sırasında ve enfekte anneden bebeğe geçebilir. Patojenez ve klinik belirtiler. Etken çoğunlukla vajene yerleşir. Vajina pH'ının yükselmesi yerleşmeyi kolaylaştırır. Kadınlarda vajen ve vulvada kaşıntı vardır. Akıntı köpüklü, sarı, yeşil renkli ve pis kokuludur. Buralar önemlidir arkadaşlar. Bakın belirtileri. Çoğunlukla kadınlarda vajinal bölgeye yerleşiyor. Vajinanın pH'ının yükselmesi yerleşmeyi kolaylaştırıyor. Ee, ayrıca en önemli belirtisi köpüklü, sarı, yeşil renkte pis kokulu bir görüntüsü vardır. Vajen mukozasına spekülümle bakıldığında çilek noktaları denen pek çok küçük peteşiyle birlikte yaygın vajinal eritem görülür. Kadınlarda vajina, üretra, endometrium ve vulva enfeksiyonlarına neden olur. Erkeklerde ise üretra, prostat ve testitler, testislerde enfeksiyon oluşur. Erkeklerde bazen akıntılı üretrit ve prostit görülür, prostatit görülür. İdrar yaparken hafif yanmada görülebilir. Genellikle bu belirtiler ortaya çıktıktan sonra özellikle kaşınma çok fazla vardır. Kaşıntı çok fazla olduğu için en kısa zamanda doktora başvurulması gerekir. Evde uygulanan yöntemler çok etkili değildir. Özellikle tuvalet alışkanlığı veya tuvalet hijyeni, kişisel hijyene çok çok önem göstermek gerekir. Klinik tanı ve bulgular nelerdir? Klinik bulguların yanı sıra vajina ve üretra salgısında etkenin görülmesiyle tanı koyulacaktır. Komplikasyonları genellikle hastalık etkeni yerleştiği organlarda iltihaplanmalara neden olacaktır.
Tedavi hemşirelik bakımı. Vajinanın normal pH'ında Trikomonas vajinit yaşamaz. Genellikle vajinanın pH'inin yükseldiği durumlarda ortaya çıkacaktır. Bozulan pH değerini düzeltici ilaçlarla tedavi edilir. Trikomoniyazis tedavisinde kombine olarak hem oral antibiyotikler hem de vajina içerisinde yerleştirilen fitil veya kremler kullanılmaktadır. Ağızdan kullanılan antibiyotikler kana geçerek sistemik etkiyi sağlarken vajina içine yerleştirilen fitil veya kremler lokal etkiyle vajinal enfeksiyonu sonlandırmaktadır. Genellikle tedavi yapılırken eşler ve partnerlerin de tedavisinin yapılması gerekmektedir diyoruz. Korunma yolları genellikle bulaşmayı önlemek için hastaların tedavi edilmesi gerekir. Kişisel hijyen kurallarına uyulmalıdır. Hasta kişilerle cinsel temasta bulunulmamalıdır. Sağlık eğitimi yapılarak halkın bilgilendirilmesi sağlanmalıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacağım konu buraya kadardı. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.